Merhaba.
Duyulur mu sesin acaba?
Merhaba. Bugün Bulunmaz Tiyatro'dayız. Soner, Hilmi Usta ve ben Oğulcan.
Soner Barbaros, Oğulcan Önver, Hilmi Bulunmaz.
Soner. Bugün ben şöyle bir video çekmek istedim. Şiir ve ödül temasında. Üçümüz konuşalım istedim. Şiir ve ödül arasındaki ilişkiyi konuşmak. Fikrim bu. Kim başlayacak?
Sen başlat tabii ki canım.
Ben başlayayım. Ya şiir ve ödül ikisi bence çok aykırı şeyler. Yani yan yana söylenmemesi gereken şeyler. Ve şiir ödülleri dünyada olsun, Türkiye'de olsun e, yanlış kurumlar tarafından yanlış insanlara verildiğini düşünüyorum. Özellikle işte bazı şiir ödülleri Yunus Nadi Nayır Gençlik Ödülü müydü?
Yunus, Yunus Nadi ödülleri var. Bir de
Yunus Nadi Gençlik Ödülü.
var işte Yunus Nadi Gençlik ödülleri var.
Ya işte Emre ya
Yunus Nadi ödülleri var. İşte Yaşar Nabi Nayır var.
tamam.
Bir sürü var ya. Cemal Süreya var.
Yani hemen hemen mesela Türkiye'de her şaire adını verilmiş bir şiir ödülü var.
Behçet Necatigil var.
Mesela en son Turgut Uyar, Turgut Uyar şiir ödülü verildi. İlk defa verildi. Mesela şöyle bir şey var. Ya bu şairlere gereken önem yaşarken olsun, öldükten sonra olsun verilmiyor. Ama iş ödüle gelince her şairin bir ödülü var. Her belediye bir tane şiir ödülü verme gereksinim duyuyor. Şenliklerde olsun, şiir şenlikleri yapılıyor. E saçma sapan bir durum yani. Sonuçta Türkiye'de baktığımızda bugün yüze yakın şiir ödülü olsa, bunların onar tane jürisi olsa bin tane şair demek bu yani. Bin tane şairin jüri üyeliği yaptığı anlamına geliyor. Şu an Türkiye'ye baktığımızda bin tane şair var mı yok mu? Bence bin tane şair yok. Bin tane şairin verdiği şiir ödüllerinden yüz tane genç şair de yok. Yani bunlar tamamen çıkar ilişkisine dayalı. Bazı yerlerde nemalanmak için, kendi reklamını yapmak için verilen kurumlar. Mesela Varlık Dergisi Enver Ercan'ın verdiği bir ödül var. Bu sene Taner Cindoruk adlı şaire verildi. Taner Cindoruk dizi oyuncusu, Öyle Bir Geçer Zamanki adlı dizide oynuyor. Ve kendisi bu ödülü aldı. Son Varlık Dergisi'nin son sayısında, bu ayki sayısında kendisi de röportaj yapıldı. Taner Cindoruk'un röportajı yayınlandı. Sonuçta sen bu ödülü Varlık Dergisi'nden alıyorsun ve aldığın kurumda da röportajın yayınlanıyor ve bu aldığın dosya işte Ağustos ayında Varlık Yayınlarından basılacak bir kitap. Yani bu şu demek, Varlık Dergisi ödül verdiği şairin kitabını tanıtıyor, reklamını yapıyor ve bu şairi var etmiş oluyor. Ve sen eğer bunu kabul ediyorsan alt üst ilişkisini kabul etmiş oluyorsun, hiyerarşiyi kabul etmiş oluyorsun. Enver Ercan'ın kendinden daha saygın, daha iyi bir şair olduğunu kabul etmiş oluyorsun.
Ben Enver Ercan'dan ödül almayı bırakın yani elini sıkmam, çayını bile içmem o adamın. Ama bazı şair adayları gidip ondan ödül alıp kendilerini böylece var etmiş oluyorlar. Gerçek bir şairin ödülü iyi bir şiir yazmaktır. İyi bir şiir yazdığın zaman zaten ödülünü almış olursun. Tabii ki yani şairliği nasıl kullanacağınla alakalı bir şey. Yani şairliği sanatı olarak kendi için kullanacaksan durum böyledir ama ödül alıp başka işte para kazanmak için, kızlarla takılmak için eğer belli şeyler yapıyorsan da bunu yaparsın. Türkiye'ye baktığımızda ödül mekanizmasına karşı çıkan Zafer Yalçınpınar adlı bir şair var. Serkan Engin adlı bir şair var. Ve hani ben şimdi yavaş yavaş başladım. Bu şeye bakınca önümüz çok karanlık gibi gözüküyor. Çünkü genç şairler ödül almak istiyor ve ödül alanlara başarılar dileniyor. Yani bunlar hani bir şey kazanmış gibi bakılıyor. Aslında çok şey kaybediyorlar. Ve hani bunu tarih kanıtlayacak. Tarih hiçbir zaman yanılmamıştır ve her, her zaman gerçekleri yazar. İleride bu ortaya çıkacaktır yani ne kadar kalıcı olacak bu dönemde ödül alanlar ortaya çıkacak. Yani Ece Ayhan'ın mesela ödül almadı, almayan bir şair olduğunu biliyorum. Hayatı boyunca ödül almamış. Ve ödüllere karşı da ödül almak ölümle fotoğraf çektirmek mealinde bir sözü var. Ve mesela ödül kurumu aklımıza gelince işte toplu fotoğraflar, ödül plaketleri, paralar geliyor aklımıza. Bu da çok yanlış bir şey. Yani ödül almak demek bir insanın ödün vermesi demek ve şairin ölümü demek bence. Ve ödül alanların kendilerini bir şey sanması da ayrı bir konuşma konusu. Yani insanlara tehditler savurmak, insanlara küfürler savurmak. Bu ödül alan şairler de dışarıdan bakılınca çok böyle duygusal, iyi insanlar gibi gözüküyor. Ama iç yüzlerini işte insan bilemiyor. Yani böyle yaşadıkça insanlar öğreniyor. Böyle yani şimdi bunlar.
Soner sen ne diyorsun? Ben sana uykun geldi galiba.
Evet.
He?
<laughs> Biraz öyle oldu.
Yani sen gazeteci olarak yani az çok ödüller konusunda bilgin vardır yani.
Şimdi ben ödüllerle ilgili size mi konuşayım, kameraya mı?
Kameraya konuşursan daha iyi olur.
Sevgili kamera arkadaş. Şimdi bak. Ben ödüllerle ilgili çok şey okumadım. Yani ödülün sanatçıya, topluma, hayata ne kadar. Yani bir Pavlov'un köpeğinin <laughs> ödül meselesi var. <laughs> Onu biliyorum yani.
Aslında benzer yani. Ödül alan hani köpekle
Şimdi bir dakika sen sus. <laughs> Şimdi ben daha tamamen benzetmedim yani. Yani sadece aklıma o geldi. Ödül derken o geldi. Yani sonuçta hayvan işe yarıyormuş demek, insanlar kullansın gibi düşünebilirsin tabii. Ama gerçekten okuma yapmam lazım. Yani neden? Sonuçta e, Yani örneğin fabrikada sosyalizm, mesela Sovyetler Birliği'nde işte fabrikada verimliliği yakalayabilmek için örneğin bir ödül sistemi, bir mekanizma şeyi vardı. Ya da Lenin Edebiyat Ödülü gibi. Şimdi buraları açmak, tartışmak, bu fikir şeyi yapmak, ondan sonra hani tam bir şey söylemek lazım. Tabii öyle bir şeyim olmadığı için ama nasıl bakıyorum? Elbette ki yani her şeyde olduğu gibi abartısı iyi bir şey olmasa gerek. Yani bazı ödüller vardır ki hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani resmen sanata söven, yani insanlığa söven, yani mesela savaşı destekleyen, neredeyse oraya çıkan bir kapısı biraz didiklenirse, iyi incelenirse ödüller de alınmıştır bu dünyada birçok kişi. Yani mesela Einstein, yani nükleer bombacılar tarafından eğer bir küçük üç beş kişilik bir grup oluştursalar bence herhalde birincilik ödülünü alırdı ama inşallah bir araya gelip de vermezler yani. Ne bileyim. Ama dediğim gibi yani bunun teorik şeyini yapabilmek için biraz okumak, derin analizler, ödülün kendisinin derin analizini birazcık yapmak lazım diye düşünüyorum. Çok kötü bir şey değil. Ya da şöyle söyleyeyim, dönemsel olarak e, ortaya çıkan bir unsur olarak da görmek gerek. Yani ödülün yaygınlaşmasını, şey yapmasını. Dolayısıyla insanları kabaca yermek, eleştirmek, yıkmak, onları yok şey yapmak değil, onların hayatın içinde şekillenen unsurlar olduğunu, nehrin içinde dönen, duran unsurlar olduğunu da düşünmek lazım bir yandan. Ee, tabii dediğim gibi yani hani onlara tokadı şaplattık, geriye nehrin şeyine uçuyorsa, gidiyorsa bence bizim de yaptığımız yanlış. Yani bu sefer de cezalandırma yöntemini hani şey yapmış oluruz, tercih etmiş oluruz. O da sanki uygun değil ama eleştirimiz varsa da tabii ki yapacağız yani. Biz ödül sistemini yani eleştiriyorsak eleştirelim tabii. Yani eleştirmeden de değil ama bunun şeyi de şeyi çok önemli bence. Bu kadar.
Yani ben ödüllere sıcak baktığım zamanlar oldu. İşte elli yedi yaşından gün aldım. elli yedi yaşındayım sonuçta yani. Diyelim ki yazın sanatlarıyla ilgilenmeye başladığım dönemlerde üç beş yıl belki, belki daha az ödül düzenine karşı bir paralize olmuş durumdaydım. Bir Kararsızlık içerisindeydim. Ama genel olarak ödüllere hep karşı oldum. Bunu da sadece lafta bırakmadım. Sevi Şiir dergisi yayınladım. on dört sayı aralıksız yayınladım bu dergiyi. Kurucusu ve yöneticisiydim. Sonra sosyoekonomik koşullar, siyasal koşullar, devletin baskısı sonucu on dört sayı sonra kapatmak zorunda kaldım. Yeniden yayınlamayı düşünüyorum. Bu Sevi dergisinde sadece şiirler yayınlamıyordum. Aynı zamanda poetik sorunsal üzerine kafa yoruyordum. Aforizmalar yazıyordum. Sadece Sevi Şiir dergisinde değil, kurucusu olduğum Katır Tırnağı dergisinde de poetik sorunlar yazıyordum. Keza Mozaik dergisinde de yazıyordum. Ve birçok dergide yazıyordum. Ancak şimdi teknik direktör gibi, antrenör gibi hissettiğim için kendimi, gençler yürüsün, ben kırmızı kart görecek kadar yaşlandım, artık top oynamayayım dedim. İşte Oğuzcan Önver, işte Soner Barbaros, Gözde Karaman gibi bir sürü arkadaşlarımız var. Birçok arkadaşlarımız var. O gençlerin yapmasını arzu ediyorum. Biraz da kendimi kenara çekmiş gibi hissediyorum. Ancak her şeye karşın kendim bildiğim bileli ödül sözcüğünün içerisindeki dört harf Ö, D, Ü, L, iki sesli, iki sessiz harf, iki ince sesli Ö ve Ü, iki de sessiz harf. Bu ödül sözcüğünün içerisindeki harfleri değiştirdiğimiz zaman, yerlerini değiştirdiğimiz zaman öldü oluyor. Ne zaman ki bir şair ölse, ha diyelim ki Cemal Süreya öldü. Demek ki Cemal Süreya'ya bir ödül düzenlenecek. Behçet Necatigil bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında öldü. Öldü sözcüğünün içerisinde ödül var. Demek ki bir ödül düzenlenecek filan diye belleğinde yer etmiştir bunlar. Öldükten sonra şairler ödül düzenleniyor. Ödül sözcüğünün içerisindeki ödülün sonundaki L harfini çıkarıp attığımızda yerine N harfini koyduğumuzda da ödül sözcüğü gündeme geliyor. Bana göre ödüllerle uğraşanları cezalandırmak gerekiyor. Bu benim görüşüm ama bu görüşüm de yeni çıktı ortaya. Yani insan her saniye bir şey öğreniyor. Soner'in yaptığı konuşma sonucu yani ödül alanları cezalandırmayalım ya da cezalandıralım mı falan dedi. Vallahi sağ olsun Soner, o ayakta uyuyordu, ben de ayakta uyuyordum. Ayakta uyuyoruz şöyle çünkü sandalyede oturmadığımız için ayakta uyuyoruz. Ve Soner'in bu betimlemesi, tanımlaması, yaklaşımı, tarifi bende yeni bir perspektif, yeni bir pencere açtı. Evet, bundan sonra ben ödül alanları cezalandıracağım. Örnekse Oğuzcan Önver ödül alırsa cezalandıracağım. Ne yapacağım? Tiyatrodan kovacağım. Örnekse Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde oynayan Taner Cindoruk diye biri ödül alırsa aldı mı yoksa?
Ha, cezalandıracağım. Cezalandıracağım. Örnekse bana bir e-mail atsa dese ki ha siktir lan sen kimsin dese o e-maili alacağım, kağıda koyacağım, kağıda bir sürahi içerisindeki suya koyacağım, okuyacağım, üfleyeceğim, bir elham, üç kulu vallahi ağzına sokacağım kalemi. Onu da söyleyeyim. Enver Ercan bu bokların başında bulunan, bulunan kişi. Yani işte bu kötü. Enver. Enver yani yasak meyve yedireceğim sana. Yani Enver Ercan'dan çıkıyor ne çıkıyorsa. Enver Ercan dangalak bir şair olduğu için, yani kendisi şair olmadığı için daha doğrusu, dangalak biri olduğu için böyle çömezler, küçük küçük civcivler gibi, böyle tavuklar olur ya, yeni yumurtadan çıkan civcivler olduğu zaman kıt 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 gider, peşinden on beş yirmi tane civciv gider, kediler her gün kapar onu, o yine civcivler varsa da kak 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 gider, ulan bir bakar civciv bile yok. Bana bak Enver, civcivlerine söyle, ödül almasınlar senden. Kediler dolaşıyor, kara kediler. Aramızda kara kedi var biliyorsun. Ağzına biber sürerim. Dolayısıyla ödül kavramına, ödül kurumuna ben birey olarak, Bulunmaz Tiyatro olarak, Bulunmaz Kültür Merkezi olarak, Sevi Şiir Dergisi olarak ve Sosyalist Oyun Dergisi olarak sonuna kadar karşıyım. Bir de bunun diyalektik bir yansıması var. Ödül aldığında diyelim ki üç kişiyiz burada. Oğuzcan Ömer birinci. Üç kişi katıldı. Soner Barbaros ikinci, Hilmi Bulunmaz üçüncü. Basittir lan, sen kim oluyorsun? Nereden birinci oluyorsun? Ben niye üçüncü oluyorum? O niye ikinci oluyor? Böyle de bir hiyerarşi var. Yani hem hiyerarşi var hem de hiyerarşi var. O zaman durum çok vahim. Kapitalizmin ilelebet muhafaza ve müdafaa edilmesi için oluşturulan bir kurum. Nasıl ki aile toplumun en küçük ünitesi, en küçük kurumuysa kapitalizmin yürümesi için Frederick Engels'i ailenin kökeni, e, ailenin kökenini okumak gerekir. Engels'i okumak gerekir. Ailenin nasıl geri geldiğinde kapitalizmi yeniden üreten bir kurum olduğu algılamak için. Bu küçük küçük şiir kurumları da, kurulları ve kurumları da kapitalizmi yeniden üretiyorlar. Ben siyasal, sınıfsal ve ideolojik olarak karşıyım gerçekten. Ha, bana şunu söylenebilir. Lenin Edebiyat Ödülü verilmeli mi? Hani Lenin ismi adamı ya, vallahi verilmemeli. Yani Lenin, Lenin'in adı anılıyor diye ben her şeyi kabul edecek etmem yani. Tolstoy'a
Nasıl yani hocam?
et, et, etmem.
Devrimci değil mi?
Devrimciyim de yani e, ödül, ödüllerde ödül vermem. Ve Tolstoy'a Nobel Barış Armağanı veriliyor. Tolstoy reddediyor. Bu bir ölçüdür. Bernard Sartre'a Nobel Edebiyat Ödülü veriyor, veriliyor. Bernard, düzeltiyorum.
Jean-Paul Sartre.
Jean-Paul Sartre, özür dilerim. Yorgunum gerçekten, izleyicilerden özür dilerim. Jean-Paul Sartre'a bin dokuz yüz altmış dört yılında Nobel Edebiyat Ödülü veriliyor, reddediyor. Yine diyorum, Lev Tolstoy Nobel Barış Armağanını alıyor. Barış Ödülünü alıyor. Ondan önce bir Rus ressama veriyorlar. Barış, barış yanlısı savaşa karşı resimler yaptığı için. Sonra Nobel Barış Ödülü Kurulu, seçici kurulu araştırma yapıyor. Aslında adam barışı, savaşı falan bilmiyor. Rastlantı sonucu savaş karşıtı resimler yapmış. Ondan ödülü alıyorlar, Tolstoy'a veriyorlar. Nasıl olsa Tolstoy alır diye. Barışı savunan adam, işte savaş ve barışı bilmem şunu bunu yazan. Hayır diyor, ben kabul etmem diyor. Rusya'da zulüm gören, Ortodokslar tarafından zulüm gören bir küçük bir Hristiyan tarikatı ezdiği için Çarlık reddediyor. Onlara verin diyor. O ezilen insanlara verin diyor. Ezilen insanları görün diyor. Bana vermeyin diyor. Böyle onurlu mücadeleler verildiğini bildiğimiz için tarihte ben de o onurlu mücadelenin bir halkası olmayı yeğliyorum. Enver Ercan'dan ödül almak değil, elini sıkmak bile beni kirletir, Oğuzcan'ı zaten kirletir. Benim görüşlerim bunlar.
Ya ben de son olarak şunu söyleyeyim. Sivri Şiir Dergisi'nin yeni sayısını çıkarmayı düşünüyoruz. Ve bu şiir dergisinin konusu da ödül olacak. Ödül hakkında daha önce yazılmış ve şimdi bu saatten sonra yazılacak yazıları toplayıp işte TÜYAP Kitap Fuarı'nı insanlara dağıtmak istiyorum. Yani birazcık daha halkta ödül konusunun daha aydınlanması için ödül alan ve bu ödül iş, nasıl işliyor, kim kime nasıl, niye ödül veriyor, bunları daha iyi anlatmak istiyorum insanlara. Şimdilik bunlar.
Evet, bugün otuz bir Temmuz iki bin on bir günlerden pazar, saat yaklaşık yirmi. Yarın turnem var. Çağlayan'daki yeni İstanbul Adalet Sarayı'nda Cumhuriyet Savcısı benim ifademi alacak. Sayın Savcı İsmail Onaran'la yarın randevumuz var. Soma'dan biri beni şikayet etmiş. Sanırım avukat Mehmet Bozkurt. Ulan dangalak, utanmadın mı lan? İyi akşamlar.